Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün iki bin yirmi beş yılında okumak istediğim yirmi beş kitaptan bahsedeceğiz. Hem de birazcık e, hayatla ilgili güncellemeler yapayım dedim size. Ocak ayında Muğla'ya dönüyorum. Onun haberini vereyim istedim. Almanca kursuna devam edeceğim Almanca'ya gidebilmek için. Ocak ayında internlüğüme dönüp kalan beş ayını tamamlamayı umuyorum Muğla'da. Bakacağım, onun için ev arayışı var, birazcık arkadaşımla konaklamam gerekecek falan filan. Sizi güncellerim her şey belli olunca bir vlogda, sadece ondan bahsetmek istedim ve normal iki bin yirmi beşte okumak istediğim yirmi beş kitap videosuna gelebiliriz. Bu serideki kitapların hepsini okuyacağımı umuyorum. iki bin yirmi beş için çok büyük <laughs> hayallerim ve umutlarım var. Özellikle de kitaplar konusunda, çünkü yüz kitap okumak istiyorum. Daha önce hiç başaramadım. doksan sekize geldim. yüzü bulmadım. <laughs> İki kitapla doksan sekizde kalmıştım. Ama onun dışında çok yoğun bir sene olacak benim için muhtemelen ama gene de kitapları olabildiğince her köşeme şey, e, koymak istiyorum. Her fırsatımda okumak istiyorum. Çok heyecanlıyım bu sene için. Öyle yani. Artık kitaplara geçebiliriz. Her türden, her, e, konudan, konseptten kitap var. Klasik de var, işte fantastik de var, kurgu dışı da var. Hepsi herhangi bir ayda canım sıkıldığında elime atmak isteyeceğim kitaplar olsun istedim. Bazıları da benim için bucket list kitapları, hani ölmeden önce okumak istediğim kitaplardan. Öyle güzel bir karmaşık kitap ol-, şeyi listesi olacak diye umuyorum. Lütfen sizler de iki bin yirmi beş yılında okumak istediğiniz kitapları aşağıda yazın. Sadece bunları okumayacağım tabii ki ama bunlar önceliğim olacak. En azından bu kitaplardan ikişer tanesini her ay bitirmem gerekiyor. iki bin yirmi beşte bitirebileceksem ve birazcık kalın kitaplar var. Hepsi mevcut. Öncelikle en çok okumak istediğim kitaplardan biri olduğu için Monte Cristo Kontu'nu bu listeye koydum. Ben Monte Cristo Kontu'nu başka bir yayın evinden okumaya başladım yıllar önce. Ama, e, fark ettim ki hikayeyi çok beğeneceğim ve o çeviri çok da iyi değil. Ya o kitabı okumaya devam edecektim, sonra baştan sona tekrar okuma isteğim olacaktı ya da hikayeyi yarım yamalak öğrenecektim. Ya da bekleyip yeni bir, daha iyi bir çevirisi olduğunu düşündüğüm bir kitabı alıp onunla ilerleyecektim. O yüzden Hasan Ali Yücel, ups. Hasan Ali Yücel klasiklerinin Monte Cristo Kontu'nu almak istedim. Bu arada geçen bir arkadaşımla muhabbet ediyorduk ve Hasan Ali Yücel klasiklerinin kapak tasarımından çok da hoşlanmadığımızdan bahsettik. Sizin fikrinizi ne merak ediyorum. Nefret ediyor değilim, kötü olduklarını düşünmüyorum ama o kadar çok bu kitap kapağına bakıyorum ki bazen daha başka bir şey istediğim oluyor. <laughs> Neyse, siz ne düşünüyorsunuz gerçekten merak ediyorum. İlk kitap Monte Cristo Kontu. Buna zaten Ocak ayında bile başlamayı umuyorum. Bence harika bir hikaye. Kesinlikle denemem lazım. Başkasını alalım.
Hasan Ali Yücel demişken İlyada. Ben İlyada'yı geçen sene okumaya başlamıştım. Hatta bayağı da ilerledim. iki yüzüncü sayfasındaydım. Ama baştan başlayacağım çünkü çok fazla karakter var ve düzenli olarak okumadığınızda, araya zaman girdiğinizde hatırlamanız imkansız. Zaten çok fazla arkasına dönüp bakmanız gerekiyor. Ama okuduğum kadarını gerçekten severek okumuştum. Böyle sırf okumam lazım diye kendimi zorladığım bir e, deneyim olmamıştı. Yani gerçekten zevk almıştım. O yüzden bu yıl İlyada'yı baştan sona tekrar okumak istiyorum. Bir de benim bir kitap okuma listesi amacım var. Listeyi şu an tam hatırlamıyorum hangisi önceydi. Ama İlyada e, Aneid'ti sanırım bir kitap. Odessia. Bir, bir kitap daha vardı. Bir şeyler var. Bazı kitaplar var ve ben e, güncel modern Yunan, Yunan hikayeleri e, romanlarını okumak istiyorum. Circe falan var mesela. Çünkü ben Achilles'un şarkısını çok beğenmiştim. Ve bir sürü öyle kitap çıktı son zamanlarda ama hiçbirini okuyamıyorum çünkü orijinalini okumak istiyorum önce onlara girmeden. O yüzden bu sene bunun için İlyada'yı okuyarak bir adım atmam gerektiğini düşünüyorum. Çok konuştum. Daha hızlı olmaya çalışacağım. Bir diğer okumak istediğim kitap Terk Edenler ve Kalanlar. Bunu bu ay okuyorum bu arada. Kastettiğim Napoli romanlarını bitirmek. Kayıp Kızın Hikayesi orada duruyor. Bu kitabı bitirdikten sonra inşallah iki bin yirmi dörtte Kayıp Kızın Hikayesini de bitire-, bitirerek bu seriyi tamamlamış olmayı umuyorum. <clears throat> Çok merak ediyorum bu serinin nasıl biteceğini ve hikayeyi okumak çok zevk veriyor bana. İlla bitmesi gerekmiyor. Böyle harika bir sonuca varmasını bile istemiyorum. İstemiyorum değil de hani beklemiyorum. Olmasa üzülmem. Sadece okurken mutlu olduğum ve zevk aldığım bir seri. Bir diğeri de bu. Diğer okumak istediğim kitap Bozkurt Kurdu, Hermann Hesse'nin. Bu benim e, Almanca öğretmenimin en sevdiği kitaplardan biri. Hermann Hesse'yi çok seviyor ve bana okumamı çok önermişti. O zaman ben de gittim aldım tabii ki. Melis hocamı çok seviyorum çünkü. Çok, <laughs> çok seviyorum. Dediğim gibi bunu önerdi. Aldım. iki bin yirmi beşte okumak için sabırsızlanıyorum. Kesinlikle okuyacağım kitaplardan biri. Bugün aldım bu arada onu. Diğer okumak istediğim kitap Azizler ve Azizler. Aziz. Azizler ve Alimler. E, Terry Eagleton'ın. Bunu sanırım kitap alışverişi videomda bahsettim mi hatırlamıyorum ama ben bunu fuardan aldım. Ve fuarda e, Sel Yayın Evi'ndeki e, çalışanlarla sohbet ederken bana bu kitabı önerdiler ve bir kapalı kutu filmine benzettim. Dünyalı diye bir film var. E, izle, izlemediyseniz izleyin, ben o filmi çok severim ve o filmde şey anlatıyor. Ölümsüz bir adam var ve bu adam kendi akademisyen arkadaşlarını bir odada topluyor. Film boyunca sadece oturup muhabbet edip tartışıyorlar. Ve bu kitabın da aynı şekilde olduğu söylendi. Dört ya da beş tane e, bilginin, akademisyenin oturup genel dünya hakkında tartışmalarını içeriyormuş. Çok ilgimi çekti. Ben o tarz şeyleri çok severim. O yüzden bu kitabı kesinlikle bu yıl okumak istiyorum.
Diğer okumak istediğim kitap bu kanalı açtığımdan de- beri bile değil. Liseden beri okumak istediğim ama bir türlü bir türlü okuyamadığım bir kitap. Her okuduğumda çok hüzünlenip bıraktığım bir kitap oldu ve o da Tutunamayanlar, Oğuz Atay'ın. Kesinlikle okumak istiyorum. yüzde yüz çok canım istiyor. İnşallah bu sefer gene bırakmam yarısında. Çünkü dediğim gibi her okumaya başladığımda hüzünleniyorum. Bu yıl bir tekrar deneyeceğim okumayı. İnşallah güzel olur. Hatta bir vlog çekmeyi bile düşünüyorum üzerine. Ya bunun ya da buradaki herhangi bir başka bir kitabın üzerine böyle hani derin, incelemeli, okudukça yüz sayfa okuyup sizle konuştuğum ettiğim bir vlog isterseniz lütfen söyleyin. Suç ve Ceza'da yapmıştım. Birkaç tane kitapta yaptım öyle. Hoşunuza gidiyorsa o konsept beni haberdar edin ki daha çok yapayım. Ee, diğer okumak istediğim kitap Dünyanın Gözü, Robert Jordan'ın. Bu kitaba başladım ama e, yarısında bir yerde uzaklaştım kitaptan. Ve geri girmek istiyorum ve tekrardan bu kitaba başlamak, bu seriye bir şekilde başlamak istiyorum. Zaman Çarkı benim bütün kitap okuma serüvenimde en çok duyduğum serilerden biri oldu. Çok istiyorum. Güzel bir fantastik seriye ihtiyacım var iki bin yirmi beş için. Böyle aksiyon dolu, büyüleyici bir şey istiyorum. Çok heyecanlıyım. Ben bunu bayağı okudum bu arada. Hani yarısını falan gelmiş miyimdir emin değilim ama hikayeye gayet hakimim. Sadece çok uzun zaman oldu en son okuduğumdan beri. O yüzden bir aramıza şey girdi. Bir uzaklaştık. Geri kavuşmayı umuyorum. Diğer okumak istediğim kitap Sodom'un yüz yirmi Günü. Bu kitabı e, çok duydum ben bu kitabı. Çok ilginç olduğunu duydum. Çok karmaşık olduğunu duydum. E, şiddet ve sadizm öğeleri içerdiğini biliyorum. Ve sadece meraklıyım. Yani Lolita'yı okumak istemeniz gibi bir merak bu. Sadece merak ediyorum. O yüzden okuyacağım bu yıl. Ne düşüneceğimi çok merak ediyorum. Belki okuyamam. Belki midem kaldırmaz ama denemem gerekiyor. Siz okuduysanız fikirlerinizi söyler misiniz? Çünkü çok fazla adını duyduğum bir kitap ama kimsenin böyle derinlemesine okuyup da bana şöyle böyle bir kitap diye anlatmadığı bir kitap. O yüzden fikrinizi merak ediyorum. Diğer okumak istediğim kitap Emily Watson'ın Emily Watson? Emma Watson? Emily Wilde'ın Periler Ansiklopedisi. Bunun çok sıcacık, çok tatlı bir fantastik roman olduğunu duydum. İnternette çevrildiğinden haberim yoktu. İnternette Amazon'da gezerken buldum ve hemen sipariş ettim. Çok merak ediyorum neye benzeyeceğini. Çok peri bilimi alanı diye bir şey içinde var ve çok çok tatlı duruyor, çok güzel duruyor. Çok sıcacık bir kitap olacağını umuyorum. Öyle, şey, öyle kitaplara ihtiyacım var şu sıralar. O yüzden bunu listeye koymak istedim.
Neyi seçeyim buradan? Hmm, bir diğer okumak istediğim kitap gene benim böyle hani hayatımda kesinlikle okumak istediğim kitaplar listesinde yer alan bir kitap ve bence bu yıl buna zaman gelecek. O da Oblomov. E, Goncharov'un çok gördüğüm, duyduğum bir kitap. Eminim hepimiz az buz görmüş, duymuşuzdur. Hiç okumadım. Okumayı çok istiyorum bu sene. Çok fazla bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Klasik sayılır çünkü. Bir diğer okumak istediğim kitap serisi, daha doğrusu Kaçak Atlar, yani Bereket Denizi serisi. İlk kitabını okudum. Bereket Denizi'nin iki, üç ve dördü daha okumadım. Bu yıl içinde bitirebilmeyi çok isterim. Bitiremesem de ilerlemeyi çok istiyorum bu seride. Mishima benim en sevdiğim yazarlardan biri. Harika bir yazar olduğunu düşünüyorum. Bir türlü elim gitmiyor bu kitaba. Neden bilmiyorum. Beni böyle yani şundan dolayı Mishima'nın bence çok aşırı aşırı akıcı yazan bir yazar değil. Hikayelerini okurken hiç zorlanmıyorum diyemem. Ama çok severek okuyorum ve okuduktan sonra veya kitap okuyorum diyelim ki gidip başka bir şeyle uğraştım. Her zaman aklıma geri gelen bir kitap. Her zaman özlediğim, aklımın bir köşesinde bana verdiği hissiyatı hatırlatıp duran bir yazar e, Mishima benim için. O yüzden bu seriyi bitirmek istiyorum. Bir diğer okumak istediğim seri Dar Zamanlar serisi. İlk kitabını okudum. İkinci ve üçüncü kitabını okumadım. Bir Dün Gecesi'nin ikinci kitabını aldım yanıma. Umarım bu seriyi de bitiririm. İlk kitabı çok beğenmiştim. Ölmeye Yatmak kitabını. Çok ilginç bir kitaptı bence ve çok heyecanlıyım Ee, Dar Zamanlar serisinin geri kalanı için. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Bu yıl böyle edebiyat alanında çok zevk ala ala geçirmek istiyorum zamanımı. İnşallah güzel kitaplar olur bunlar ya. Benim inşallah beğenirim burada gösterdiğim her kitabı. Her okuduğum kitabı beğenmeyi umarak okuyorum ama bazılarını da biliyorum ki beğenmeyeceğim. Bunları hepsini <laughs> beğeneceğimi umuyorum. Sodom'un yüz yirmi günü hariç. Ondan emin değilim. O biraz deneme yanılma olacak muhtemelen. Diğer okumak istediğim kitap Çanlar Kimin İçin Çalıyor, Hemingway'in. Ben Hemingway'i e, bu yayınlanma, bilgi yayınlarının yayınladığı sırayla okumak istiyorum. İlk kitabını okudum. E, sıradaki ilk kitabını. Zaten en popüler kitabıydı o. Evet, Yaşlı Adam ve Deniz. Bir an çok korktum. <laughs> Kendimi çok sorguladım. Yaşlı Adam ve Deniz'i çok beğendim. Hemingway bütün eserlerini okumak istediğim yazarlardan biri. Öyle birkaç tane yazarım var. Ve ikinci kitabını da bu yıl okumak istiyorum. Biraz seride ilerlemem lazım. Bu kitabı alalı çok uzun zaman oldu. Ve sadece kitaplıkta çürüyor. Bence çürümeyi hak etmiyor. Ben buna bir şans vereceğim. Bir diğer okumak istediğim kitap Kefaret. Bunun filminin çok övüldüğünü duydum. Filminden çok kareler gördüm. Yani sahneler değil ama hani fotoğraf tarzında kareler diyeyim. Çünkü spoiler yemek istemiyordum. Hiçbir şeyine bakmadım. Önce kitabını okumak istedim. Aynı zamanda da Ian McEwan'ı çok denemek istediğim bir yazar. Çok da güzel bir hikaye olduğunu bul- duydum. O yüzden çok heyecanlıyım Kefaret için.
Diğer okumak istediğim kitap Cinsiyet Belası, Judith Butler'ın. Bu kurgu dışı bir kitap. Feminizmi işte ve kimliğin alt üst edilmesini inceliyor. Çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bu da çok gördüğüm, duyduğum bir kitap da aynı şekilde. Aynı konu altında bir de e, Mary Wollstonecraft'ın Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesini okumak istiyorum. Bu kitabı çok böyle bir hevesle almıştım. Sonra kitaplığımda kaldı ve durdu öyle. Kesinlikle zaman ayırmam gerekiyor. Kendilerine çok güzel <laughs> kokuyor. Kitaplığımda beklediği için güzel kokuyor muhtemelen. Diğer okumak istediğim kitap da bu. Bir diğer okumak istediğim kitap böyle muhtemelen bu yıl okuyacağım en zor kitap olacak. Hayatın Kaynağı, Ayn Rand'ın. Ayn Rand çok denemek istediğim bir yazar ama kitapların hepsi çok göz korkutuyor. Bu kitabın harika olduğunu duydum. O yüzden denemek istiyorum. Çok ilginç kapılar açacağını, ilginç farkındalıklar yaratacağını umuyorum. Kendi içimde. Göreceğiz. Ama bir şans vermem gerekiyor artık bu yıl. Çok, yani üç dört yıldır falan adını duyup da asla cesaret edemediğim bir yazar oldu. Bu yıl birazcık her şeye cesaret etmeye çalıştığım bir yıl oluyor. Neyden korkuyorsam üstüne gitmeye çalışıyorum. Bu kitap da aynı şekilde olacak. iki bin yirmi beşten bahsediyorum. iki bin yirmi dört öyle değil. Aynı konu altında korktuğum ve hep okumak istediğim kitaplardan bahsederken bir diğeri de Gül'ün Adı, Umberto Eco'nun. Bu kitabı çok merak ediyorum. Umberto Eco'yu hep denemek istedim. Çok ilgimi çekiyor, çeken bir yazar. Bu kitap da bir cinayet romanı olduğunu öğrendiğimde kafayı yemiştim. Polisiye olduğunu öğrendiğimde ve çok okumak istiyorum. Lütfen bu arada buradaki herhangi bir kitabı okuduysanız kesinlikle bana yazın. Buradaki kitapların hepsi okumak için can attığım kitaplar. Herhangi bir yorumunuzu çok ihtiyacım da var. Hangisini önce okuyayım sizce, hangisi daha vurucu olacak, hangisini okudunuz ve hayatınızı değiştirdi? Lütfen bunlardan bahsedin. Çok hoşuma gidiyor kitaplar hakkında sizlerle konuşmak. Bir diğeri de Gül'ün Adı. Diğer okumak istediğim seri gene kesinlikle hani ölmeden önce okunacaklar kitaplar listemde olan bir seri. Kayıp Zamanın, Zamanın İzinde serisi. İlk kitabı da Swanların Tarafı. Bu seneyi, bu, bu seriyi bu yıl içinde bitirme ihtimalim yok. Hiç güvenmiyorum kendime bu konuda. Hiç olacağını sanmıyorum. Ama en azından başlamak istiyorum. En azından bu tarihteki en güzel seri, en harika şey diye bir sürü insanın bahsettiği, bir sürü insanın favorisi olduğu bu kitabı, bu yazarı bir şekilde denemem lazım artık. Herhangi bir fikir oluşturmak istiyorum bu yazar hakkında. Çok merak ediyorum. Dilinin nasıl olduğunu, konunun ne olduğunu hepsini çok merak ediyorum. Bu kadar insanları etkileyen ne oldu diye tekrar söylüyorum ki merak ediyorum. on bin kere demişimdir. Diğer okumak istediğim kitap da bu.
Bir diğeri Kazuo Ishiguro'nun Beni Asla Bırakma kitabı. Ben Ishiguro'nun e, Clara ve Güneş'ini okudum. Çok ilgimi çekti yazar. Çok merak ediyordum ve e, Beni Asla Bırakma en popüler kitabı. Arkadaki hikayesi de inanılmaz ilginç geldi bana. O yüzden okumak için sabırsızlanıyorum bu yıl. Bu yıl diyorum da gelecek yıl, bu yıl siz anlayın beni. Son beş kitaba geldik. <laughs> Burada gösterdiğim bazı kitaplar bir seri bitirme olduğu için bir kitaptan fazla anlama geldiği oluyor. İşte Dar Zamanlar serisi olsun veya Napoli romanları olsun. Bu da aynı şekilde Son Kahraman kitabını aldım sadece ama Disk Dünya serisindeki Rincewind romanlarını bitirmek istiyorum. Ki Mort'a başlayayım. Çünkü Mort'u aldım. Ölüm romanlarını okumayı çok istiyorum. Ölüm bence en ilginç karakterlerden biri bu dünyada. Disk Dünya'yı okumayalı çok uzun zaman oldu. Rincewind romanlarından sanırım üç kitabım kaldı. Son üç kitabını okumadım. Bunun arkasında şey yoktur. Her kitaba koymuyorlar çünkü. Var mı? Var. Tamam. Ben İlginç Zamanlara kadar okudum. Bu hangisi? Tamam. Son Kıta, Son Kahraman ve Görünmez Akademisyenleri okumadım. O üçün de bu sene bitmeden, bu sene bitmeden değil, iki bin yirmi beşin içinde okumak istiyorum. Bir diğer okumak istediğim kitap Ağabeyine Çiçek Taşıyan Kız. Çok etkileneceğim bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Çok merak ettiğim bir roman. Buna kesinlikle şans vermek istiyorum bu yıl. Bir diğeri Eşekli Kütüphaneci Fakir Baykurt'un. Fakir Baykurt hep denemek istediğim bir yazar olmuştur ve bu kitabın hikayesi de çok hoşuma gitti arkasını okuduğumda. Kesinlikle benim ruhuma dokunacak bir kitap olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu denemek istiyorum. Bunu hala okumamış olmam bence saygısızlık. Bence hakarettir edebiyat sevgime. <laughs> Kesinlikle okumam lazım. Özellikle de Yaşar Kemal'i çok sevdiğim için okumam lazım. Hani hiç sevmesem anlayacağım hiç okumamış olmamı. Ama Yaşar Kemal'i çok seviyorum. Hikayelerini, kitaplarına bayılıyorum. Aa, zarar gelmiş. Hayır. Kesinlikle bu yıl içinde okuyacağım. Gene seriyi bitirebilir miyim? O birazcık zamanlamaya bakar. Ama en azından başlayacağım kesinlikle. Ve son olarak okumak istediğim kitap Nietzsche Ağladığında. Çok uzun zamandır kitaplığımda olan bir kitap. Çok övgü duyduğum bir kitap. Kesinlikle denemek istiyorum. Bu şekilde. <laughs> Bunların hepsini elime almama imkan yok. Çok fazla kitap var. Ama kitaplarımız burada. Nasıl gösterebilirim size? <laughs> Bu şekilde bu yıl iki bin yirmi beş yılında neler bekliyorsunuz bu yıldan? Ben iki bin yirmi beşin hayatım için çok önemli bir yıl olacağını düşünüyorum. En azından umuyorum diyeyim. Sonunda doktorluğumu bitireceğim, hayatıma bir yön vermeye başlayacağım. Hayatımda ilk kez, hayatımda çok garip bir dönemdeyim. Ve kitaplar en yakın arkadaşlarım olacak. Buna yüzde yüz eminim. Siz iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz? Hayalleriniz neler? Hangi kitaplar var rüyalarınızı süsleyen? <laughs> Öyle yani. Sizleri çok seviyorum. Yıl bitmeden daha başka videolar da gelecek zaten. O yüzden şimdilik görüşürüz. Lütfen herhangi birini okuduysanız bana yazın. Lütfen. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.